Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, soru işareti alt tire ve ş, neyse bakın. Şimdi size efsanevi bir şey göstereceğim. İnanamayacaksınız. Şimdi buradan yani buraya giriyorsunuz. Yani yine yine aynı yerdeyiz. Bu ayarları tıklayıp buraya geliyoruz. Yine test etmek için bu bota girdik. Bu botta yine menüye girip buradan ayarlarda tıkla aşağıda kod yerine. Şimdi şurayı iyi izleyin. Manyakça bir şey göstereceğim. Şimdi şuna basın. Ay şuna. Şuna basılı tutun. Pardon. Şuna basılı tutun arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda şurada da şey var. Göremiyorum arkadaşlar. Durun. Birazcık ışıltı. Ha. Şimdi ya babam arıyor ya, boş ver. Şimdi arkadaşlar ise shift'e basıp buradan şurada soru işaretli bir yer ya baba. Şurada soru işaretli bir yer vardı arkadaşlar, gösteremiyorum. Durun. Lamba tam çarpmıyor. Ha tamam, şimdi şuna basıp şurada şuna basın. Soru işaretli. Bakın şimdi soru işaretli altta da şey var. Ona tıkladığınızda abi niye böyle oluyor bu ya? Abi çıkıp gider misiniz? Şimdi şuna basılı tutup şurada şuraya var. Ona tıklayıp dur, ilk önce kod yerine basmadık, pardon. Kod yerine basıp abi bozuldu bu. Allah ya. Abi durun, reset çekelim. Arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ha şimdi olacak. Yine menüye girip buradan ayarları tıklayıp yine kod yerine giriyoruz. Abi niye öyle oldu anlamadım. Yine kod yerine gelip yine shift'e basıp oradaki yere tıklıyoruz. Şuradaki soru işaretli yere. Ona tıkladıktan Heh, ilk önce şuna basıyoruz. Sonra da şuna basıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi soru işaretimiz çıkıyor. Alt tirede nasıl yapılır onu göstereceğim. Alt tirede yine şuna, şuradaki shift'e basıp oradan şuna tıklıyorsunuz. Bastığınızda gördüğünüz gibi alt tire çıkıyor abi, gözükmüyor. Gözükmüyor. Neyse arkadaşlar siz ya ha gözüktü. Şimdi ise başka yere geçiyor. Bu sefer alt tireye basacağız. Şuraya. Buna basıp basılı tutup buradan Q'ya basmamız lazım. Buradan durun. Evet arkadaşlar, shift'e basıp buradan Q'ya basmanız lazım. Bakın bunu yaptıklarınızda ama direkt şöyle yapmayın. Şuna bas, ay şuna basılı tutup aynı anda böyle yapmayın. Yani şöyle şöyle bakın şöyle yapmayın. İlk önce ay durun. İlk önce şöyle yapmanız lazım. Şöyle şuna basıp ondan sonra Q'ya basın. Şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha yaptık. Şimdi arkadaşlar farklı bir şey de geçeceğim. Şuna basıp yumuşak G'ye basarsak ne olur? Hiçbir şey. Aa, arkadaşlar bakın üzerinde işaretler var ya, mesela bakın bunlar falan. Onlara bastığınızda bakın mesela şu ne işe yarayacak? Ona bakalım. Şöyle alt R G'ye basıp şeye basalım. Aa böyle de şey oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar hani şuna da basabilirsiniz. Bakın şuradaki harflere şuna basıp yapacaksınız. Şuradaki üstteki harflere de buna basarak yapacaksınız. Şimdi portal yapmamız yapmamıza geçiyoruz. Bunu ben atmıştım babamın telefonundan. Siz de gördünüz mü bilmiyorum ama bir daha yapalım. F U U Z Z Y. Sonra F R N. Soru işareti yapacağız yine. Şöyle shift'e basıp şuradan şuna tıkladığımız, ay yanlış yaptım. Şuna tıklayıp buradan da şuradaki soru işaretine tıkladığımızda bakın soru işareti yapıyor. Redeem'a tıkladığımızda siz biliyorsunuz ama yani yaptığınız gibi değil. Şimdi eski kodlarımıza geçiyoruz. Eski kodlarımızda yine her zamanki gibi biliyoruz.
Ee, S Q U I D sonra R M Y. Yine bu. Kopyalayın. Ay kopya yani video durdurup bakabilirsiniz. Sonra he he sonra daha bakın eşittir de yapmak için şuradan sıfıra basın. Şuradaki sıfır var. Şimdi şimdi de ee, şey yapalım. Shift'e basıp buradan sıfıra bastığımızda eşittir D. Ve sonra redeem'e tıkladığımızda buradan bize beş altın verdi. Ben eşittir nasıl yapıldığımızı, yapıldığımızı bilmiyordum. O yüzden bana beş golden alt, altın verdi. Yine shift'e basıp şuradan sıfıra bastığımızda bu sefer P'ye basıp redeem'e tıkladığımızda bakın beş golden altın verdi. Son kodumuz ise aslında son kodumuz değil. Burada F R gift F R gift. Ablam tutuyor burada kamerayı. Redeem'e tıkladığımızda size bir tane pasta, beş tane şey neyse. Ya abi yine mi böyle oldu ya? Neyse bu kendi kendine bak olabiliyor. Son kodumuz G. Abi bir durun arkadaşlar, ben şunu halledeyim. Heh. Bu kendi kendine böyle duruyor. G H L L T H R L L yedi yüz sıfır ay yedi yüz değil yedi yüz dokuz V A S H R. Redeem'e tıkladığımızda şimdi arkadaşlar size son olarak bir şey göstermek istiyorum. Ee, buna bir tane tahta koyun ve sonra istediğiniz bir bloğu alın. Arkaya iki tane, iki tane de öne, yani dört tane blok koymuş oluyorsunuz böyle. Şimdi şu, şu tekli yere şundan koymanız lazım. Ben size göstermiştim babamın telefonundan bunu nasıl aldığınızı. Şimdi de şundan lazım size. Şundan. Bakın çok önemli. Şundan T tuşuna basıp yönlendiriyorsun. Bunu buraya koyuyorsunuz ve son aşama olarak şu artıya basıp buradan Arm bloğu kapatıyorsunuz. İsmini bilmiyorum. Sonra üç tane tahta üst üste koyuyorsunuz. bir, iki, üç.
Sonra boşluğa R tuşuna basıp döndürüyoruz. Sonra da oturuyoruz. Ve ve havai fişek aldığımız şundan veriyor size az önceki gösterdiğim kodda. Şuraya takıyorsunuz. Ve şunları ay, ya abi yanlış yaptık. Neyse durun, şundan koyalım. Şundan da bir şey olmaz herhalde. İlk defa bundan deniyorum. Heh, böyle arkanıza yapışıyor. Sonra da şuraya çıkıp şuraya tam çıkacak şekilde. İki, bakın böyle ve şimdi ise son aşamaya geldik. Bundan alıp ayağınızın üstü ayağınızın tam altına ve şuraya. Hazır mıyız? Hazırız. Hemen hemen buna basıp başlatmıyorsunuz. O kadar emeğiniz geriye gider. Şunu siliyorsunuz ve artık hazırız. Başlattığımızda zıplama tuşuyla, bakın beyaz bayrakta olduğum için dümdüz gibi diyorum. Zıplama tuşuyla ileriye doğru, S ve W tuşuyla da yukarıya aşağı. Bakın şöyle isterseniz yolun sonuna bir gidelim istiyorsanız. Abi dur dur dur. Neyse arkadaşlar, siz olayı anladınız. Videomuz da bitti zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.